Mutlu yıllar sana Alı Bıs Bıs.
Mutlu
Mutlu yıllar Alı Bıs Bıs. Mutlu yıllar, iyi ki doğdun Alı Bıs Bıs. Isıtlalar.
Mutlu yıllar.
Durun. Isıtlalar sen ne ya? Güzellik olsun biraz. Mutlu yıllar sana bıs bıs.
Mutlu yıllar
sana
Arı bıs bıs.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar sana Arı bıs bıs.
Alkış.
Mani delini Alı Bıs Bıs'ın yanında tut da tuzaktı.
Tutamadık. Bir daha olsun mu arı bız bız?
Artık biliyor Arı Bıs Bıs her şeyi çünkü.
Bilmemiş gibi yapsın. Tamam.
İyi ki doğdun Arı Bıs Bıs. Şimdi partinin en güzel kısmına. Bakayım.
Hayır. Kendim düştüm.
İşte bile sen düşün.
Ben pastayı kesemiyorsa hediyeler.
Hediye almadı ki kimse kimseye.
Ben almadım.
Bir tane hediyem vardı Arı Bıs Bıs'a. Budur. Burada Yıldız Sofi ve bir de burada Yıldız ve Arı Bıs Bıs. Eski taltalasın detelim. Eski taltalası. Bu sana talası. Ay. Lelelezi değiştirdi. Ay.
Arı Bıs Bıs.
Bu.
Ben de devreni getirdim.
Zaten delini hep görüyorum ben doğum günümde.
Görüyorsun ama sevdiğin için.
Bu sürpriz olmadı Arı Bıs Bıs'a. Anne, her gün delini dövüyoruz.
Evet, görüyorsunuz ama
Bir tane dövmüştüm o eşek altasını. He, neden adı eşek? Çünkü eşek öyle olur.
Pastamızı keselim mi?
Evet. Ben keseceğim.
Dur, bıçak kes.
İkinci bıçak getirmedi. Ben kesiyorum.
Tamam, sen de kesiyorsun. Derinle beraber, bütün arkadaşlarınla beraber.
Derin bu telemayalı da beni.
Tamam. Eşek, sen de kesmek ister misin?
Ben tane pastamı keselim. Ben biraz da kestim, benim pastamı bildim ha. Tamam. Şimdi ben şuradan keseyim.
Annesi yardımcı ol.
Şimdi eşek sıra sende kesme sırası. Tamam, ben keseyim. Benim annemin yardım etmesine gerek yok. Ben ters daha da iyi kesiyorum.
Bir dilim annene ve babana mı?
Annem ve babam zaten muz yiyor. Yüzden onu yiyor. Çünkü muz yiyor babam. Muzunu getirdi babam çünkü. Kaza baba. Tamam.
Derin.
Annem de sevdiğiyle zaten mutlu. Zaten ağlıyor annem sevgiden.
Annen sevgiden ne yapıyor?
Ağlıyor.
Ay evet, çok duygulandım.
Şimdi bunu ben annemle yiyeceğim. Kesmek ister misin Aziz'im? Evet.
Hani görüş kırmızı? O zaman bir de derin kessin bakalım, değil mi Arı Bızbız?
Hı
hı. Hı hı. Şöyle sen çilekli de istiyor musun Arı Bızbız?
Hı hı. Bir de yanına tatlı kurabiye alayım. Çünkü bugün Arı Bızbız'ın doğum günü. Yüzden tatlıyı Arı Bızbız.
Özel yaptırdım senin için.
Kurabiyeden bir tane alayım şöyle. Babamla zaten ben yiyeceğim için onun iki tane almamı gerek yok tersinden.
Al bakalım.
İyi tersinden Arı Bızbız'a veriyoruz çünkü Arı Bızbız'ın doğum günü. Tamamdır, bana bu kadar yeter.
Derin
Çünkü zaten benimle ve babamla yiyor.
Annesi sizin iki tabak.
Annem sevdiği yiyor zaten.
Sevgi mi? Neyse bir şey olmaz. Siz babanla Hı?
Annen hangisi canım? Annesi hangisi?
Bu Mickey Mouse. Babası da şu
Ama ben muz yiyeceğim ya. Benim içinde muz da var zaten.
Ben şu pastayı
Babaya sizi şimdi bu kurabiye değil, kurabiyeli bunu sen ve sen yiyin. Muslu değil ama bu muslu. Şimdi pasta da sana.
Bıçağı şuraya koyalım.
Şimdi
Ben çatal kaşık getireyim mi?
Durun, ben de bu var bir tane.
O kız derin derin.
Ne? Ben de bir tane musaf ve satar var. Onları da getireyim.
Sizin bir de ablanız vardı. O nerede?
Abla mı?
Evet. Bebeğin. Büyük abla bebek. Derin.
Onu oynatmıyoruz.
Neden? Küstünüz mü ona?
Çünkü bugün Elbisbiz'in doğum günü.
Aa, Arı Bızbız'ın doğum gününde onu da davet etseydiniz çok mutlu olurdu.
Ama onun işi var. İşte çalışıyor.
Öyle mi? İşten gelecek o zaman.
Şurada, şurada.
Tamam.
Anne
Bir sürü kaşık falan getirdim.
Ben de bu ve çatal getirdim.
Acaba burada neler var?
Bu satal ne olacak pasta?
Ne var?
Bu satal.
Aman Allah'ım.
Kim bu sattı oldu?
Bir dünya tamir aleti var.
Anne şimdi tabat.
Ben de bunları getirdim. Tamam, yetmeyenlerle sen şey yaparsın.
Anne dur, ben içine sokmamışım.
Buyurun.
Aa, pardon. Pardon. <laughs> Orası dışarıda kalmış. Kapatabiliriz.
Bıçağınız. Bu sizin.
Hoppa, biz bunlarla yiyeceğiz alışmışta. Şimdi onu alayım şuradan. Bizim, hani sen de bizim oyunda oynar mısın?
Oynuyorum zaten.
Yes. Teyze.
Efendim.
Öyle düzelt etti mi bizi?
Ay çok güzel çekti bence sizi.
Sen de bir dilim pasta verelim mi?
Peki ay, şeyleri de tanıtmak ister misiniz? Yanınızdaki hayvanlar var ya, onların adı.
Sumus. Bunun adı Siko.
Chico.
Bu yemek alanıdır.
Yemek hayranı o.
Arı bız bız. Bu da bal getiriyor alana.
Arı bızbız. Bal getiriyor.
Bu da benim.
Bu da eşek. Yamalas eşek. Bu da böyle.
Arkadaşım eşekteki eşek mi o acaba?
Evet.
Bir gösterir misin yakından? Arkadaşım eşek.
Ne oldu sen dil salat gibi bak dil salat.
Ay dil çıkarmış bir de bize ya.
<laughs> Babam da
Bu da Mickey Mouse.
Mickey Mouse bu oyunda anne mi oluyor? Aa çok mantıklı. Çok sevdim ben bunu.
şey Dolil babamı da tanıtalım.
Goril babanı da tanıt.
Hep musluyor. Yanına da hep mus getirir.
Muzun üstüne bir şey mi yazmış?
Evet.
Ne yazmış?
Baba, Toza baba Dolil.
Hayır. Ben okuyayım mı canım?
Oku bakalım bize.
Beni kim sevecek?
Beni kim mi sevecek?
Soru işareti.
O zaman onu herkes sever bence. Sever miyiz?
Severiz.
Ben çok seviyorum onu.
Orada ne yazıyor söyleyeyim mi? Toza baba Dolil.
Beni kim?
Koca baba goril. Tamam, Uygar da ekstradan öyle bir şey söylemek istiyor demek ki.
Hayır ben. Ben kızımı arayacağım.
Tamam, sen kızını ara. Evet, oyuna devam edelim.
Şimdi ben bunlarla yiyeceğim. Bunlar kimin olsun?
Telefonum.
Benim telefonum solda.
Çıkın.
Temele de seçiyor bize.
Hı hı.
Kılıfım.
<laughs> Evet, tamam.
Senin anne senin çekmene de yok çünkü benim temelem orada çekiyor.
Aa çok iyi.
Evet.
Bana da pasta verir misiniz?
Olur kızım.
Olur. Olur. Teyze çilekli pastamdan yiyebilirsin.
Tabağınız varsa tabağa koysanız.
Tamam. Tabağımız. Teyzemle beraber yiyelim ben orada.
Tamam.
Tabağımız var.
Ay teşekkür ederim. Çok güzel bir pasta.
Teyze sana da çatal bıçak verelim. Al.
Evet, bana da çatal bıçak verin.
Kesip bıçak yani.
Oy.
Teyze sen istersen benden su telemeli pastamdan da tatabilirsin.
Geldi.
Ya çatalım da kaşığım da çok güzelmiş. Pardon
Geldi.
Al.
bıçak. Aa ablanız geldi. Hoş geldin.
Teyze al.
Hoş bulduk.
Bir tane de tırmalamayı pastalı.
Kremalı pasta yiyeyim bir tane de. Hoş geldin. İş nasıl geçti?
Değil mi?
İyi.
İyi mi geçti?
Bitti mi? Teyze bitti mi o pastada?
Hı hı.
Evet, bitti.
O zaman versene.
Aa, bir de ablanıza pasta verin.
Allah!
Ablamıza pasta.
Evet.
Bu da oturmam. Annem yani bunu kastetti.
Evet, onun adı neydi?
Bunun adı, aslında bunun adı da Derin'di ama ikisi de Derin olduğu için ben bunun adına Deniz koydum.
Deniz koydun. Deniz diye değiştirdin.
Uyan.
Sallandırmayalım masayı.
O ayakta dursun.
Ayakta.
Oturamıyorsa ayakta dursun. Evet, çok güzel oldu.
Şimdi partinin en iyi kısmı yüzme.
Yüzme mi?
Hı hı. Burası çünkü deniz kenarı.
<laughs>
Hadi yüzme. Dünastilemi getirelim. Kim dünastilemişler? Ne? Şimdi de arabasını dökün.
Hani oturdu?
Sulu dünastilemi.
Değişebilir.
Bir arada da kullanabilir.
Evet.
Şimdi arabasını döküldüm. Mayıs'ın dediği dönmüştür.
Yüzebiliyor mu ayarı bızbız?
Evet. Yüzebiliyor kanatları olur.
Bir yüzdürebilir misin?
Satışlı yüzüyor kanatları sayesinde.
Ay çok tatlı ya. Süper.
Ben Derin'in mamasını
Sesi de
Baba goril hiç konuşmuyor. Biraz baba goril konuşsun.
hazırlıyorum.
Baba Dolil benim adım. Bugün de tadibe koyalım ha.
Oy oy. Ay çok tatlı <laughs> oldu.
<laughs> Baba Dolil. Esnaf Baba Dolil. <laughs> Ay. Şunu da soralım. Bak teyze tatlı kurabiye. İçinde ne var bunun?
İçinde ne var?
Salata.
Çikolata mı? Aa,
Salatalı kurabiye.
Ben yaptım. Onun için özel.
Yum, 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 yum.
öyle mi?
Şurada bir şey demiyor ama hiç. Demek mi?
Ah biraz anne de konuşsa mı acaba? Anneciğimiz ne yapıyorsun? Ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünmüyorum.
Kimse yüzmeyi gitmiyor. Sadece sofrada yemekler duruyor.
Sohbet etmek için geldik buraya.
Evet, biraz böyle yüzelim eğlenelim diye. Şimdi hadi bu her pastalar bitti.
Menesacığım siz ne yapıyorsunuz orada?
Pastalar bitti, toplayalım hadi.
Derin bebek olduğu için onun mamasını hazırlıyorum. O pasta falan yiyemedi.
Aa doğru diyorsun.
O zaman teyzeme verelim onları.
Ver bakalım teyzene.
Hoppa teyze sana çatal bıçak da verelim. Al teyze. Bu senin pastan o zaman. Dedim madem pasta yemiyor senin olsun.
Ah, teşekkür ederim.
Al teyze.
Pasta ister misin?
Çatal bıçak.
Teşekkür ederim.
Çiko sen neden yemiyorsun?
Derinin maması hazır mı?
Pişiyor.
Çiko bir şey yemiyor ve bir şey de demiyor.
Pişiyor.
Onun için şu kaşıklardan, bebek kaşıkları.
F var mı burada? F var mı? F var mı? Sağ kurabiyeyle.
Bunları tercih etmiyorum çünkü
Şutaya kurabiye vereceğim yesin diye.
gördüğünüz gibi ağzına büyük geliyor.
Büyük geliyor değil mi?
O yüzden tercih etsem şunu şöyle.
Teyze al sen de bununla da biraz yersin.
Teşekkür ederim. Acaba Çiko bir şey yiyor mu? Sadece orada mı duruyor? Sus köpeği ya, ne kadar tatlısın sen Çiko.
Gözünü açsana.
Ay.
Ay gözünü atın da sos ya.
Bize havlıyor mu?
Çok tatlı.
<laughs>
Bak.
Ay gözleri çok güzel bu Çiko'nun ama.
Kapatınca
Sinirli değil mi, değil mi?
Evet.
gördüğünüz gibi.
Bakın sütü üzülüyor. Bakın sütü üzülüyor.
Derinin ağzına güzel uyuyor.
Evet.
Sütü bir şey diyor.
Ne diyor Çiko? Çiko ne diyor?
Sütü bana bir sütü ağladığında ne dediğini anlayabiliyorum Ali Bısbıs'la beraber. Tamam sütü al kurabiye ye.
Bunu pişirince böyle
Sütü tutamız.
bununla pişirince olmuyor.
Sütü
Ben de o yüzden bunu pişirmek için kullanmıyorum. Pişirmek için
sütü
şu kaşıklardan kullanıyorum.
Evet.
sütü kurabiye istiyormuş. Sütü öyle dedi bana. Biraz da pasta istiyormuş. Sütü mü istiyorsun sütü? Tamam al sütü. Sütü düne silmiş yüzüyor. Güneş suya döküldüğümüzde zaten o tane siliniyor.
Kimin pastası falan bitti?
Bizim
Ben alayım şöyle.
çatal buzağımızı da yerine koyalım biz. Çatal bu yerine koyacağız da sar mısın?
Evet buyurun, ben benimkileri de vereyim.
Sizinki bitti mi?
Evet bitti. Çok lezzetliydi. Çok güzel bir doğum günü partisi hazırlamışsınız ya.
Şimdi evet. Dur bunu koymayayım ya.
Arabamız kurabiyeni alıyorum bittiyse.
Bitti zaten ya. Bitmediyse alma. Bitti ama. Şimdi yüzmeye gidiyoruz.
Durun durun. Neyse siz gidin.
Güneş kremi isteyen var mı?
Yok siz yüzebilirsiniz. Ben güneş kremi sürmeyeceğim.
Tamam istersen uzanabilirsin.
Biz de sohbet ederiz derinin mamasını yedire yedire değil mi?
Bunu da kaldıracağız çünkü birazdan uzanmak isteyeceğiz buraya.
Evet. Benim doğum günüm olduğunda da böyle yapar mısınız?
Tabii ki de.
Olur.
Çok güzel olmuş.
Nerede? Peki nerede çekelim?
Anne, bir dakika.
Peki nerede yapalım doğum gününü?
Burada yaparız. Bak anne.
Deniz kenarına.
Evet, anne Mickey Mouse'umuz var.
Şimdi sıkıyorum elimi.
Baba Mickey, baba gorilimiz var. Şapşik baba goril. Eşek arkadaşımız var. Eşek arkadaş.
<laughs>
Eşek arkadaş niye öyle duruyor? Düzelt onu.
Annemden bir şey söylüyorum. Su var mı burada? Al.
Şimdi ben elime dünasteleme sıkıyorum bakın.
Deniz. Deniz nasılsın?
Bakın elime dünasteleme sıkıyorum ben.
İyiyim.
Dünasteleme sıkıyorum elime bakın.
Sık.
Senin için de özel şu kurabiyeden yapayım mı?
Şimdi bakın ben
Evet.
Özel.
alıyorum.
Tamam.
Bakın ben alıp ovalıyorum. Şimdi de tanemi ovalayacağım.
Oh.
Tamamdır. Başka isteyen var mı yüzmek isteyen?
Tamamdır.
Yok.
Sütayı zaten sıkmayacağız çünkü o dünastelemsiz yüzüyor. Bakın benim temelem suda yüzüyor. Yani benim temelem suda bize batıyor.
Evet, senin kameran orada bize bakıyor.
Derinin kucağın.
Gösterelim orada.
Teyze temelayı bırak.
Derinin kucağın.
Annemin temelesi zaten batıyor bize.
Tamam teyzeciğim.
Kucağına almak ister misin? Ben şey pişirirken.
Biz de sana anne diyeceğiz. Biz de sana anne diyeceğiz. Değil mi?
Tamam. Evet.
Kucağına alsana ben.
Anne. Anne.
Arkadaşlar neyse görüşürüz biz. Videoyu kapattıktan sonra oyunumuzu devam ederiz. Haberimiz yokken de annem çekmiş.
Abla oyun değil, oyun değil.
Haberimiz yokken annem çekmiş. Sonra biz de geldik. Devam ettirdik. Güzel bir şey olarak yapmaya çalıştık.
Güzel bir video oldu.
Yapmaya çalıştık. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Like yapmayı unutmayın. Öpüyorum.
Ve abone olmayı da unutmayın.
Öpüyoruz.
Anne.
Sen ne demek istersin?
Biz aslında video çekme olduk ama biz oyun oynarken annem de serpmeye başladı. Biz de bir şey demedi. Oyunumuzda annemi de dahil etti tabii.
Evet. Çok da güzel oldu.
Çekince. Hı hı.
Bu arada Uygar'ın yanağı kızardı. Ne oldu bilmiyoruz.
Ya kızarmadı.
<laughs> Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba.
Görüşürüz.
Ablam hep bunu düşürdü. Bir de Tula Beylerini.
Evet, hadi siz yerlerinize geçin o zaman.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, güle güle.
Anne hadi onu kapat. Güle güle.
Tamam, yerine geçer misin?
Tamam. Anne hadi. Şimdi tabelayı kapat. Tabelayı kapat.